Osimhen'in şu an yirmi attığı bile bana az geliyor bu. Yani ben daha fazla iş yapmıştır diye bekliyorum. Tabii lig için sadece bu geçerli. Ee, sürekli ekmeğini taştan çıkartan, yani tamamen hani o kendi geçen Barış'a dediği hayvan dediği şey ta kendisi bence o. Bence Türkiye'ye gelmiş geçmiş performans anlamında hani e, vurgun yapan forvetlerin yani ilk sırasına yerleşebilir. Bu kadar aidiyet duygusu, bu kadar e, canla başla mücadele, e, her yaptığı şey bir bir slogan yani, herifin söylediği her şey, yaptığı her hareket bir slogan halinde şu an. E, ben sene sonunda gol kralı olacaktır diye tahmin ediyorum. Pek durdurabilecek ne peki yani? Pek bile değil. Bir değil, üç değil, dört adamla zor durdurulabilen bir adam. Onu sadece iyi beslememiz lazım bizim son Antalya maçında olduğumuz gibi. Biz onu keşfettiğimiz anda Osimhen se- sezon bitene kadar bence iki, iki tane daha bir hat-trick yapabilir yani.